Evet arkadaşlar, burası Marmaris Merkez Marina. Turizmin en göz bebeği bölgelerden bir tanesi. Bu rezillik nedir diye merak ediyorsunuz. Evet, Marmaris CHP'li Belediye'nin Marmaris Marina'ya sunduğu kabus ve rezillik tablosu. Önce açılmış kanallar hala yapıldım, yapıyorum, yapmayı düşünüyorduk, yapacaktık tabloları. Turizmi, turizmciyi pert eden bir anlayış. Şimdi bir insanlar şuradan nasıl geçelim? Buradan geçtik. Şöyle bir bakalım. Burası lüks yatların olduğu bir bölge. Rezilliği devam ettiren bölge bakalım. Sadece bunda sınır değil. Her tarafta rezillikler, her tarafta pert edilmiş bölgeler. Ya şuradaki rezilliğe bakalım. Şimdi şuradan gidelim isterseniz. Çalışma yapılması gereken süreçlerde şu demirlerin paslı halini görüyorsunuz. Bu demirler şimdi iş yaptım diye şu an paslanmış, artık çürümeye yüz tutmuş demirler. Bunları şimdi yarın bir gün inşaat diye yaptık diye de CHP'li Marmaris Belediye'nin rezilliklerini görün. Demirler açıkta beklemekten paslanmış ve bu paslanma yarın çürümeye kadar gidecek. Burası Marmaris Marina.